Barış Pehlivan, Cumhuriyet Gazetesi. Kaç kez okudum saymadım. Vallahi de, billahi de, tallahi de şu anlama geliyor. Süleyman Soylu'nun suçlu olduğu yargı kararıyla kesinleşmedi. O yüzden Soylu suçlu ilan edilemez ve suçluymuş gibi gösterilemez. Soylu'nun durumu yargıya intikal ettiği için onun yargılanma sürecini etkiler nitelikte yayın yapılamaz. İçişleri Bakanı Soylu'nun avukatı ve RTÜK'teki uzmanlar böyle diyor özetle. Şaşırdınız mı? Bilin ki büyük bir tartışmanın eşiğinden dönüldü. Anlatacağım. Lakin daha iyi anlamak için filmi başa sarayım. Sedat Peker ilk ifşa videosunu ne zaman yayınladı? iki Mayıs iki bin yirmi bir. Yani bir yıldan fazla süre geçti. O günden bugüne Peker'in videoları hakkında televizyon kanallarında yüzlerce yayın yapıldı. Suçlamaların odağındaki Süleyman Soylu'ya dair o yayınlardan bir ton söz söylendi. Gazeteciler videolardaki iddiaların üstüne gidip İçişleri Bakanı'na dair yeni birçok olguyu canlı yayında ortaya çıkardı. Peki, kedi tıkırtısı duysa darbedir darbe demeyi alışkanlık edinen RTÜK neden bu bir yıldır hiç Sedat Peker cezası kesmedi televizyon kanallarına? Öyle ya, illaki şikayet gerekmiyor. RTÜK kendiliğinden inceleme yapıp Peker yayınlarını adaletsizce cezalandırabilirdi. O halde soru ve yanıt şu: acaba Peker üzerinden Süleyman Soylu'nun gücünü kaybetmesine cevaz mı verildi? Peki hakkındaki televizyon yayınları için bugüne kadar RTÜK'ün kapısını çalmayan İçişleri Bakanı Soylu ne oldu da strateji değiştirdi? Evet, yazının başına, yani yeni olana geliyorum. Süleyman Soylu yirmi dört Mayıs'ta avukatı aracılığıyla RTÜK'e iki dilekçe verdi. Birinde yirmi bir Mayıs'ta Halk T V'de yayımlanan Asıl Mesele programında, diğerinde dokuz Mayıs'ta K R T'de yayımlanan Olağan İşler programından şikayetçiydi. İki yayında da kişilik haklarına saldırı içerikli hakaret ve iftira olduğu iddiasındaydı. Şikayet edilen programlarda Sedat Peker'in iddiaları konuşuluyordu. Soylu bu yüzden iki kanala da RTÜK Kanunu'nun sekizinci maddesinin ilgili bentlerinden ceza verilmesini talep ediyordu. İşin rutini gereği şikayet üzerine RTÜK uzmanları bir rapor hazırladı ve bunu üst kurula sundu. Şimdi işin bam teli tam da burası. Ne ilginçtir, Süleyman Soylu'nun avukatı Uğur Kızılca ceza verilmesini istediği maddeleri şikayet dilekçesinde yazarken RTÜK Kanunu'nun sekizinci maddesinin İ bendini de hatırlatıyordu. Neydi yayın kuralları ile ilgili o bent?
Suçlu olduğu yargı kararıyla kesinleşmedikçe hiç kimse suçlu ilan edilemez veya suçluymuş gibi gösterilemez. Yargıya intikal eden konularda yargılama süresince haber niteliği dışında yargılama sürecini ve tarafsızlığını etkiler nitelikte olamaz. Sahi ne demek oluyordu bu? Soylu'nun avukatı tam da yazının girişinde aktardığım gibi Soylu'nun suçluluğu henüz kanıtlanmadı demiyor muydu? Dahası dedim ya, RTÜK uzmanları rapor hazırladı. Halk T V için hazırlanan raporda kanunun sekizinci maddesinin birinci fıkrasındaki Ç bendinden ceza verilmesi talep ediliyordu. Yani yayın kişi ya da kuruluşları eleştiri sınırları ötesinde küçük düşürücü, aşağılayıcı veya iftira niteliğinde ifadeler içeremez maddesi öne sürülüyordu. Ancak K R T'deki program için Soylu'nun avukatının işaret ettiği ve yukarıda vurguladığım İ bendinden ceza isteniyordu. Sonuç ne mi oldu? Şu, RTÜK Üst Kurulu masasına konulan RTÜK uzmanlarının raporundaki maddeyi son anda değiştirdi. K R T'ye de tıpkı Halk T V'ye olduğu gibi Ç bendinden ceza verdi. Kuşkusuz iki ceza da politik ve adaletsizdi. Lakin aksi olsaydı, yani İ bendinden ceza verilseydi, yani hem Soylu'nun avukatı hem de RTÜK uzmanlarının sözü dinlenseydi, Türkiye'de şu an nasıl bir tartışma yaşanırdı farkında mısınız? Ve ne ilginçtir, ilk Sedat Peker gündeme getirmişti Engin Sigorta'yı. Süleyman Soylu'nun yazıcısından çıkan poliçe sesini sevdiğini, aile şirketini, gazeteci Çiğdem Toker'den öğrendik ki Soylu on üç Mayıs'ta da o şirketindeki hisselerini devretti. Demem o ki Mayıs ayında Sedat Peker konusunda bir hareketlilik içine girdi Süleyman Soylu. Nedenini yakında anlarız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.